Cenab-ı Allah Hazreti İsa Mesih için şeytan Allah'a sığınırım. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Kitabı Kur'an. Hikmeti, Kur'an'ın hikmeti ve her türlü hikmet. Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Bak, ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. 1. Kur'an, ona kitabı. 2. Hikmeti. 3. Tevrat'ı. 4. İncil'i öğretecek. İsrailoğullarına elçi kılacak. Gerçek şu ki ben size Rabbinizden bir ayetle geldim. Demek ki İsrailoğullarına ağırlıklı olarak hitap edecek İsa Mesih geldiğinde de. Gerçek şu ki ben size Rabbinizden bir ayetle geldim. Evet, bir ayetle geldim. Kur'an ayetiyle. Bu belirtiliyor. Yani bir ayet geldim. Bir mucize. Bir mucizeyle. Ben size çamurdan kuş biçiminden bir şey oluşturur, içine üfürürüm. O da hemen Allah'ın izniyle kuş olur. Nerede burada evrim? Bak ilk yaratılışı, insan yaratılışının aynısı. Anlatıyor bak, diyor ki ben size çamurdan kuş biçiminde bir şey oluştururum diyor. Bir kelime yaparım diyor. Balçığı alırım. Onu şekillendiririm. Hazreti İsa'nın da sanatçı olduğunu da oradan anlıyoruz.
Evet.
Yani çamurdan kuş biçiminde bir şey yapmak kolay bir şey değildir. Bak, ben size Rabbinizden bir ayete gelin. Ben size çamurdan kuş biçiminden bir şey oluştururum. Yani balçıktan. İçine üfürürüm. İçine üfürürüm. Demek ki içinde boş yapmış.
Evet.
İçine üfürürüm. O da hemencecik, hemen Allah'ın izniyle kuş olur. Ve uçar. Nerede evrim? Evrimci hocalar, Diyanet'in evrimci hocaları, İlahiyat Fakültesi'nin evrimci hocaları, bak Allah burada sizin ahir zamanda bu tarz oyun oynayacağınızı bildiği için, hepsini demiyorum tabii, ilgili hocaları kastediyorum. Sizi tam açmaza sokacak, kitleyecek bir ayet indirmiş Cenab-ı Allah. Hiçbir açıklaması yok. Çamurdan kuş biçiminde bir şey yapıyor. Onların yanında hemen diyor, üfürürüm, kuş olur uçar. Gidiyor, yumurtluyor, geziyor, normal kuş. Ve Allah'ın izniyle doğuştan kör olanı, adam doğuştan kör, anadan babadan kör. Elini sürüyor, Allah'ın izniyle adam birden görmeye başlıyor.
Alaca hastalığına tutulanı, cildi bozuk alaca hastalığı var. Elini sürüyor. Kısa bir süre sonra cildi düzeliyor. Ama kör olan da hemen açılıyor. Ölü ve ölüyü diriltirim. Adam ölü ama kemikleri dağılmış ölü değil. Ceset olarak duruyor. Mesela 3 günlük ölü. Normal tıbben ölmüş, kalbi durmuş. Yani beyin ölümü gerçekleşmiş. Vücut ölümü gerçekleşmiş. Normal ölü. Mağaranın içine koyuyorlar zaten o devirde ölüleri. Taşla kapatıyorlar. Mesela diyor ki kim öldü? Lamart. Mağara kapı kaç gün olmuş mesela? 3 gün olmuş. Ya 4 gün, bir hafta olmuş. Ölü. Lamart Allah'ın izniyle kalk diyor. Adam üstündeki o şeyle
Maşallah. Maşallah.
kalkıyor, <laughs> şaşkın vaziyette taş açı çıkıyor.
Maşallah. Maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Maşallah.
Yedikleriniz ve biriktirdiklerinizi size haber veririm. Evde ne yiyorsa söylüyor. Senin evinde şu var diyor. Biriktirdiğin şunlar var diyor. Söylüyor. Şüphesiz inanmışsanız, eğer inanmışsanız bunda sizin için kesin bir ayet vardır. Net delil var diyor Allah. Size delille geldim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulamak ve size haram kılınan bazı şeyleri helal kılmak üzere size Rabbinizden bir ayetle geldim. Yani Tevrat'ta daha önce size haram kılınanları helal kılmaya geldim diyor. Artık Allah'tan korkup bana itaat edin. Gerçekten Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona ibadet edin. Dosdoğru olan yol işte budur diyor İsa Mesih. Nitekim İsa onlarda inkarı sezince bak bunca mucizeye rağmen. Bunca mucizeye rağmen. Dedi ki Allah için bana yardım edecekler kimdir? Havariler Allah'ın yardımcıları biziz. Biz Allah'a inandık. Bizim gerçekten Müslüman olduğumuzu şahit ol dediler. Müslüman olduklarını söylüyorlar. Bakın yani burada çok manidar.
Evet.
Biz Hristiyan olduk demiyorlar.
Evet.
Evet hocam.
Tabii hocam.
Maşallah.
Müslüman olduk diyorlar.
Evet.
Rabbimiz bize indirdiğine inandık ve elçiye uyduk. Öylece şahitlerle beraber yaz bizlere diyorlar. Onlar bir düzen kurdular. Allah da bir düzen kurdu. Allah'ın düzen kuracağının en hayırlısıdır.
İsa'ya bir düzen kurdular biliyorsunuz. Yakalamak için. ALLAH diyor ben de bir düzen kurdum diyor. Yuda İskaryot
Evet.
o biliyorsunuz göya ihbarcıydı. İsa Aleyhisselam yakalatacaktı. Alnından, kollarından, kol bileklerinden, ayak bileklerinden çivilediler. Büyük, o 22'lik çivilerden daha büyük çivilerle çivilediler. Göya İsa Aleyhisselam'a o eziyeti yaptıracaktı. ALLAH ona yaptı eziyeti.
Evet.
Bak onun için diyor ki ALLAH, onlar bir düzen kurdular. ALLAH da buna karşılık bir düzen kurdu. ALLAH düzen kurucuların en hayırlısıdır. Ben daha çetinim diyor ALLAH. Daha yamanım diyor ALLAH. İnşallah. Hani ALLAH İsa'ya demişti, ey İsa doğrusu senin hayatına ben son vereceğim. Teveffa, uyku haline getireceğim. Uykuda biz ölüyoruz. Her akşam ölüyoruz. Teveffa. ALLAH ayette söylüyor. Her akşam sizi öldürüyorum diyor. Seni kendime yükselteceğim. Seni. Sen deyince ruhunu değil, seni diyor. Ruhunu, bedenini. Çünkü mesela Firavun da diyor bedenini bırakacağım, ruhunu alacağım diyor. Ruhunu alır diyor ALLAH. Ruhunuzu alacağım diyor ayette.
Evet.
Ama burada diyor seni diyor. Seni kendime yükselteceğim, yanıma alacağım. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim. Nasıl temizlenebilir? Onların yanından küfrün belasından aldım ALLAH katına, temizlenmiş oluyor. Temizleyeceğim. Çünkü bedeni temizleniyor. Ruh zaten temiz.
Evet.
Ruh zaten temizdir.
Evet.
Bedeni temizleniyor. Çünkü pislik adamlar onların içerisinden aldım mı bedeni temizlenmiş oluyor. Mesela çamurun içine bir insan düşer de ALLAH çamurdan alır da alırsa ne olur? Temizlenmiş olur. Değil mi?
Tabii.
Pis adamların içinden aldığı için bedenini temizliyor ALLAH. Bedenini. Ve dolayısıyla ruhunu. Temizleyeceğim. Ve sana uyanları diyor İsa Mesih'e, kıyamete kadar, kıyametin işte 1506'lara kadar, artık son dönem, ondan sonra bitiyor zaten. 1506'lara kadar, kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Hakim güç haline geleceksiniz. Dünya hakim yapacağım diyor ALLAH. Sana uyanlar. Kim uyuyor? Müslümanlar uyuyor, Hristiyanlar uyuyor. İttifak ettiler mi? Ne oluyor? Dünya hakim oluyor. Bediüzzaman ne diyor? Dünya hakim olacaklar diyor. İttifak ederlerse. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmanıza düştüğünüz şeyde aranızda ben hüküm vereceğim. Evet.
Artık sana gelen bunca ilimden sonra diyor Cenab-ı Allah. İsa hakkında, onun hakkında seninle çekişip tartışmalara girişirlerse, Yobaz takımında hala tartışıyor ya. De ki gelin çocuklarımız ve çocuklarınızı, kadınlarımız ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım. Sonra karşılıklı lanetleşelim. De Allah'ın laneti yalan söyleyenin üstüne kılalım. Yalan söylüyorsunuz diyor Allah. İsa öldü demekle, İsa Mesih öldü demekle. Bir daha gelmeyecek demekle yalan söylüyorsunuz. Gelin lanetleşelim diyor. Allah'ın laneti yalan söyleyenlerin üstüne olsun diyor. Biz de diyoruz. Yalan, Allah'ın laneti yalan söyleyenin üstüne olsun.
İnşallah.
İnşallah. Hani melekler dediler ki şeytandan Allah'a sığınırım. Meryem, doğrusu Allah kendinden bir kelimeyi sana müjdelemektedir. Kelimetullah, Allah'ın kelimesi. İsa Mesih. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır. Allah'a yakın kılınandır. Bak. O dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır. Allah'a yakın kılınandır. Ahirete gittiğinde de böyle olacak diyor Allah. Beşikte de yetişkinde de insanlar konuşacaktır. Mehdi'de de diyor. Konuşacaktır. Yetişkinliğinde de konuşacaktır. Yetişkinliği zaten 50 yaş ifadesi yani ayetteki. O geçen kelime. 40-50 yaş için kullanılan bir kelime. Yetişkinliği.
Evet.
33 yaşında alındı İsa Mesih. Mehdi'de de yani beşik Mehdi demek. Ama o çok manidar tabii Cenab-ı Allah'ın öyle bir detay vermesi.
Evet hocam. Maşallah. Evet.
Mehdi'de de yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır. Ve o salihlerdendir, samimilerdendir. Meryem mübarek diyor, Rabbim bana bir beşer dokunmamışken nasıl çocuğum olabilir dedi diyor. Bu böyledir dedi diyor Cenab-ı Hak. Allah neyi dilese yaratır. Bir işin olmasına karar verirse yalnızca ona ol der. O da hemen olur diyor. Evrimden değil. Hemen oluyor. İsa Mesih'e ona kitabı, Kur'an'ı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek.